Arkadaşlar bugün sizlerle beraber LOL serisi yapıyoruz.
Arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar bu LOL serisi gerçekten çok güzel oldu.
Ama arkadaşlar sadece odalarını göstereceğiz.
Evet, part 1, part 2 falan var.
50 ile 50, arkadaşlar 50 ile 70 arasında like'lar falan gelirse
Evet arkadaşlar, 50 ile 70 arasında like'lar gelirse hem Roblox videoları gelecek hem de bunların daha taneli taneli anlatışlı bir videolar gelecek.
yani bazen de arkadaşlar nasıl yapıldığını göstereceğiz ama yüzümüzü göstermeden tabii ki de. Burada neyse şimdi odalarını göstereceğiz.
Evet.
Bu arkadaşlar anne. Bu çocuk. Bu da bebek.
Bu da bebek. Çok tatlı.
Bu bebeğin yatağı. Bu da annesiyle kızının yatağı.
Evet. Burası mutfak.
Burası
Çok tane tane göstermeyeceğim içlerini falan arkadaşlar. Demiştim 50 ile 70 arasında like'lar gelirse
daha detaylı.
ya evet, daha detaylı bir şekilde oyun oynatma olacaktır. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Sanki muhabirsin. Neyse burası da arkadaşlar tuvalet. Yetişkin tuvaleti, bebek tuvaleti. Burada hamam gibi bir yer, yani havuz.
Burası da evet.
Böyle mesela
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar dur gösterme arkadaşlar, biliyorsunuz ki taneli taneli göstereceğiz. Arkadaşlar böyle içecekler var. Bubble tea bilenler, bubble tea falan bilenler varsa biberon var bebek için, bubble tea'ler var.
bubble tea falan filan.
Starbucks bir şeyler var.
<laughs> Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Ama arkadaşlar bitmeden önce
Daha evet arkadaşlar, bunların devamı 50 ve 70 like arasında olursa geliyor. Neden az veriyorum? Çünkü arkadaşlar şu an ilk videom olduğu için bazı kişiler beğenmeyecek olabilir. O yüzden.
bu arkadaşlar bu arada size bir şey daha diyeceğim.
Hadi o zaman.
Buralar boş. Biz bazen arkadaşımla beraber yani nasıl yapıldığını,
Evet, buraları çekeceğiz arkadaşlar. 50 ile dediğim gibi 50 ile 70 like arası.
yapılış şeklini göstereceğiz. Bay bay. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar öbür video size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Öbür videoma bay bay.